Menisküs yırtığı var. Doktor ameliyat dedi. Ameliyatsız bir çözüm var mı? Evet var. kırk kilit M S M metil sulfonil metan M S M Boswellia. Boswellia Hindistan'da yetişen bizdeki ak günlük sıla ağacı gibi ak günlük denir. Bunun yazın böyle gövdesini çizerler. Oradan akan reçine toplanır. Destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı elde edilir. Ekstraktında biz ne yaparız? Kapsül yapıyoruz. Artrit, artroz, ülseratif kolit, morbus Crohn, mikrobik olmayan her türlü enfeksiyonel rahatsızlara karşı Boswellia. Boswellia serrata. Frankfurt Üniversitesi'nin klinik araştırması var, Tübingen Üniversitesi'nin klinik araştırması var vesaire vesaire. Mikrobik olmayan her türlü. Kortizondan daha etkili ve yan etkisi yok. Kortizon da niçin vuruyor doktor? Enfeksiyon önlesin diye. Bu da her türlü enfeksiyonel hastalıklara karşı etkili. Kortizondan daha etkili, yan etkisi yok. Menisküs, işte burada kıkırdaklar, dizdeki kıkırdaklar iki kemiğin birbirine sürtünmesi sonucu iki e, kemiğin arasında, kıkırdakların arasında eklem sıvısı var. Sinoviyal sıvının kalitesi azalırsa, sinoviyal sıvı azalırsa ne olur? Kıkırdaklar birbirine aşındırır. Kıkırdaklar zamanla yıpranırsa kemikler kırılır. Sinoviyal sıvı nasıl üretilir? Karaciğer kemik iliği kan üretecek. Neye ihtiyaç var? Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğerle kemik iliği kan üretebilir. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine zehir geliyor. Kandan üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler. Ne oluyor? Zehirleniyor. Zehirle kanda dolaşan zehir ne yapıyor? Eklem sıvısını da bozuyor. Eklem sıvısı bozulunca ne oluyor? Eklem sıvısı azalıyor, yıpranıyor, yapısı, dokusu bozuluyor. Bu da diz ağrısı, bel fıtığı vesaire vesaire tetikler.